Petekleri ısıtmıyor şikayetiniz varsa ilk başta yapmanız gereken kombimizin altında bakın peteklerin dönüşünde bir filtremiz vardır. Bu da temiz su filtremizdir. Bu temiz su geldiği için bunda herhangi bir kirlenme, herhangi bir şey olmaz. Ama bu petek dönüş filtremiz olduğu için yani şuradaki borudan sıcak suyu basar. Buradan peteklere dolaşıp buradan da tekrar kombinize gelir. Ondan dolayı peteklerdeki ne kadar kir, çamur varsa buradaki filtremiz bunu tutar. Şimdi bunu açtığınız zaman su gelecek. Altına şöyle leğen gibi bir şey koyun. Bakın gelen suyu. Şimdi biz bunu açalım. Tüm kombilerde bu vardır petek dönüş filtresi. Kimisinde demir vardır, kimisinde plastik vardır. Ama bütün kombilerin hepsinde bu vardır. İçindeki suyu boşaltalım. Ondan sonra tekrar. Normalde bunun banyoda tahliye yeriniz varsa boşaltabilirsiniz oradan ama maalesef bu kullanıcımızın tahliye vanası yok. Banyoya koymamışlar. Evet. Çıkan balçığı görüyorsunuz. Şimdi şunu kapatalım. Çok suyumuz gelmesin. Şöyle kapatalım. Şöyle yapalım. Bakın. Filtre artık çamurdan komple tıkanmış. Yani su geçemez olmuş. Bakın görüyor musunuz? Filtrenin haline. Bunu bu şekilde lavaboya götürüyorsunuz. Bir diş fırçasıyla lavaboya geçelim. Şöyle. Şuradan bir diş fırçasını alalım. Eski bir diş fırçasıyla gördüğünüz gibi kiri görüyorsunuz.
Bakın hala tam temizlemedi. Hala tortuları görüyorsunuz. Şimdi durduracağım. Diş fırçasıyla bunu güzelce temizleyeceğim. Daha sonra tekrar göstereceğim size. Evet, bakın temizledim. Gördüğünüz gibi. Artık rahatlıkla filtrenin tellerini görebiliyorsunuz. Ama demin nasıldı? Komple çamurla balçık olmuştu. Şimdi tekrar yerine takalım. Görüyorsunuz. Şimdi dediğim gibi normalde banyoda gideriniz varsa oradan suyu zaten boşaltabilirsiniz. Buradan açmanızı, yani açtıktan sonra suyunuz akmaz ama bizim müşterimizin maalesef şey olmadığı için, banyoda gideri olmadığı için mecbur buradan açmak zorunda kaldık. Bu şekilde. Evet.